Evet. Sayın Jandarma Bölük Komutanım, Sayın Yarbayım, rütbesi de hayırlı olsun komutanımın bu arada. Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, siz kıymetli davetliler. Bugün Gold Baklava olarak Afşin'de yeni hizmet vermeye başlayan, imalatını da tahmin ediyorum Afşin'de yapacağız. Biliyorsunuz Kahramanmaraş baklava noktasında bir üst çıtada. Biraz önce bize tattırdılar. Gerçekten hiçbir farkı yok. İnşallah Afşin'de de bu şekilde bir eksikliği gidermiş oldular. Rabbim hayırlara vesile etsin. Katılımınızdan dolayı sizleri Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Hayırlara vesile olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin efendim.